Şimdi bu o, or, Orta Anadolu türküsü bu. Hakiki bir şeyden gelme ama kentleşmiş bir duruma soktum işte ben.
Evet.
Onu senin söylediğin gibi. Ee, kentleştirdim ve kadının problemleri vardı zaten.
Daha çağdaş.
Kendi kendine söylüyordu.
Hala da var.
Bu aslında başörtülü söylenir ama şu başörtümü takayım da Köroğlu gocunmasın diye.
Tabii lütfen. Lütfen. Aa.
Anladın? Böyle. Ben bunu Montreux'de de böyle yapıyordum. Ve çok tutuyordu bu parça. Yani Fransa'da niye tutuyordu bu parça? Onu söylüyorduk biraz önce, konuşuyorduk ya. Nasıl tutuyor bu parçalar yani? Parçaların da biyografisi var. Yani. Efendim cel celalem bizim bu koca öküze. Bu koca öküz öldü diye bizim Köroğlu herif bu koca öküzün yerine bir tane taze alacakmış. Uy koca öküz uy. Neler ettin bana koca öküz? Neler ettin bana? Püh! Koca küzün dizindedir dermanı, dermanı. Ölme de koca küz bu yılda kaldır harmanı aman. Aman aşırıdın beni, yoldan şaşırdın beni, derde düşürdün beni. Ha koca küz ha bizim Köroğlu, ha koca küz o kaşık düşmanı, ha koca küz ha ben koca karı. Lan öküz kadar hökmümüz yok şu dünyada be. Canın çıksın emmi koca küz, ölecek zamanı bildi. Bildin de bizim gibi koca karıyı koca öküz yaptı. Canın çıksın emmi. Kırk demezdim eski kuvvetim olsa, ah olsa, bari bizim herif öküzün yerine bir taze alsa. Aman on beş yaşında, hem de aklı başında, bir de koca küzün gücünü de. Ne diyorum lan, ne diyorum? Hiç herif on beş yaşındaki tazeyi alır da okşaşmadan işe salar mı hiç? Üstüme kum aldığımla kalın valla. Kum aldığımla kalın da kuş sütüyle besler tazeyi. Bana da kuşun sütünü sağmak düşer tabii ki. Aklım başıma devşireyim. Devşireyim. En iyisi benim kızın birini satmak. Alırım dört beş bin başlık, üç beş bileziği de üstüne kodum mu, al sana benim gibi bir koca öküz daha. Ama büyüttüm getirdim on beş yaşına, yaşına. Yemeni bağladım sırma saçına aman aman. Satayım gayrı üstüne, katayım gayrı bir öküz, tutayım gayrı kocadım ben be yatayım gayrı. Uy koca öküz uy be, neler ettin bana koca öküz, neler, neler ettin bana koca öküz. Böyle bir şarkı işte.
Çok çok teşekkür ederiz canım.
Hakikaten.
İyi ki varsın.